Türkiye'ye yayılmış bir şeyi görebiliyoruz. Biraz önce gidersem 2014 yerel seçimlerinde de böyle bir son 15 yılın siyasi anlamda en önemli hegemonya aygıtı sandık. Şimdi mesela son seçimlerde hep beni ilgimi çekmiştir. Başbakan diyor ki sandık eşittir demokrasi. Biz sandık eşittir demokrasi olmadığını biliyoruz. Yani sandık demokrasinin gerekli bir koşulu. Çünkü sandık olmazsa otoriter bir yapı, totaliter bir yapı olabilir. Sandık olmadan demokrasi olmaz. Çünkü sandık olacak ki partiler olacak. Biz gideceğiz, oy vereceğiz, kendi partimiz başa geçsin isteyeceğiz. Sandık demokrasi için gerekli ama yeterli koşul değil. Yeterli koşul nedir? Yeterli koşul mesela hakların ve özgürlüklerin olması. Başbakan bunu bilmiyor. Yani başbakan tabii ki bunu biliyor. Yani sandığın demokrasiye eşit olmadığını biliyor. Fakat bunu niye push ediyor? Niye bunu sürekli olarak gündeme getiriyor? Şimdi o zaman sandığı ciddiye almamız gerekiyor. Fakat sandığı sadece oy verme sandığı olarak ciddiye alamayız. Bir oy vermenin ötesinde mesela sandık çok önemli bir meşruiyet aracı. Diyor ki halk beni istiyor. Milli irade ile sandık arasında bir ilişki kurup sandık bir meşruiyet aracı olarak önemli bir işlev görüyor. O yüzden de sadece oy vermiyorsunuz ama aynı zamanda sandığa çok önem veriyorsunuz. Çünkü sandık yoluyla meşruiyet kazanıyorsunuz. Mesela sandık bunun için ne yapıyor? Mesela bugün başbakan çok güçlü bir lider ise ve 2015'in, 2014 Ağustos'unun Cumhurbaşkanlığı temel adayı ise esasında bütün bu seyre baktığımız zaman başbakanın çok güçlü olma liderlik seyrine hep sandıkla oluyor. Sandıkla kazanarak güçleniyor. 2014 bence 30 Mart'ın en önemli olaylarından biri bu güçlenmenin tekrardan sandıkla yapılması. O yüzden sandık demokrasinin dışında bir başbakan temelinde güçlenme aygıtı. Siyasi güç olarak güçlenme aygıtı.